Merhaba arkadaşlar. Bugün Özdebir Türkiye geneli deneme sınavına girdim. Bu deneme normalde daha önceden yapılmıştı. Türkçe hiç umudum yoktu. Beklediğim gibi geldi. Aslında ilk başlarda iyi gittik de sonraları kötü oldu. Sosyal bizim her zamanki sosyalimiz. 16'ya 4. Bu sefer tarih full geldi. Coğrafyada şu soruyu yanlış anlamışım ben. Biraz öyle yanlış geldi. Ondan sonra coğrafya bir yanlış. Felsefe her zamanki gibi ya, felsefe. Anlamıyoruz. Geliyor, bir şekilde yapıyoruz. Din kültürü normalde full geliyor da bu sefer şu soruyu hatalı. Ya hatalı ya ben yanlış anlıyorum soruyu. Şimdi matematik çok kolaydı, onu size söyleyeyim ilk önce. Benim bir başım tek vardı. Ama çok fazla dikkat hatası yaptım. Şimdi göstereyim ilk önce. Mesela şu soruda şunun verdiği kilo 2.25 ile 1.3, ben toplamışım 2.55 yapmışım. Halbuki 3.55 yapmam lazım. O yüzden yanlış oldu. Şu soruyu da ben 96'ya 49 buluyorum sürekli. Ve hatamı daha göremedim. Umarım burada bir dikkat hatası yoktur. Şu soruda dikkatsizlikten şurada C'den B'ye çıkartmışım, pozitif olarak yazmışım. Halbuki negatif olması lazım çünkü C B'den daha küçük. Şu sayfada optikte 4 tane üst üste B geldi. Baya şaibeli yani, korktum. Değiştirmeyi düşündüm. Tekrar baktım doğru hepsi, dedim tamam değiştirmeyelim o zaman. Şunda da hani şu 2'ye 52 diyor sürekli. Bunlar tam şurada göstereyim. 62'de aynı oluyor. Ben her 60 tane de bir aynı oluyor. 2'de 62 çıkardığım zaman demek ki bir sonraki 102 olması lazımken ben 62'ye 60 ekledim ve 122 yaptım. O yüzden 121 dedim. Yine saçmalık. 60 ekleyip 102 demem lazım zaten. Sağlık olsun. Şu soru çok basitti. Niye bu kadar basit diye düşündüm. Birkaç dakika kafa yordum hatta. Şöyle göstereyim. Olasılık sorusu fena değil ya. Şu soruyu göstereyim ilk önce. Ben bu soruyu yaptım.
57 buldum. Şimdi şurası, şuradan şurası 16. Şuradan şurası 16, 32. Şuradan şurası 16, 48. Şurası 1, 49. Tamam. Şimdi ben şuraya 2x dedim. Şuraya 2y dedim. Şimdi 2x artı 2y nedir? 16 olması lazım. Çünkü çevresi 32 ise bunun bir kısmı yarısı 16. Tamam. Şimdi zaten öyle yapmıştık. Şimdi ben şurası tamamı, burası tamam 2x, burası da 2y oluyor. Tamam. Tamamı 2x olduğu için şuraya x eksi y, şurada x eksi y olur. Tamam. X eksi y. Bizden şurası kalmıştı. Topladığımız zaman ne yapar? X artı y yapar. X artı ne? Y nedir? O da 8'dir. Katarsak üstüne 48'in ne yapar? 56 mı yapıyor? Evet. 56 yapıyor. İşte bizim burada eklemediğimiz kısım sanırım şurası. Şurayı da eklememişim. Oradan yanlış olmuş. Ben nasıl 57 yaptım? Şuraya eklemeyi unutmuşum. Şurası nasıl 4 geliyor? Onu düşünmeye çalışıyorum. Neyse ya. Siz de yapan varsa yorumlara yazsın. Şu soruda ben küpün bir tane kenarının 6 olduğunu söylemişim. Halbuki küpün küpün ayrıt uzunlukları 6 diye düşündüm ama 6 değilmiş. Hemen hızlıca düşündüğüm için yanlış geldi. Küpün 6 olmuyor. Ayrıt uzunluğu 12 tanedir küpün. O yüzden dikkat hatası. Şöyle göstereyim. Şu soru da fena değildi. Biraz uğraştırıcıydı sanki ama yaptık. Fen bilimleri normalde 16'ya 4, 17'ye 3 falan geliyor. Bu sefer şaibeli sorular vardı. Şu soru bence sıkıntılı bir soru. Fizik full geldi. Bu sefer kimya berbat ya. Kimya. Şu soru. Şu soru ya aslında şimdi X dediği gibi 8 oluyor. Yani sol katmanda 6 elektron var. Çizdiğin zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şurada 2 yapar. Şurada bir tane daha geldiği zaman şöyle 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 bakın. Şurada 2, 4, 6, 8 tane ortaklamış elektron varken ortaklanan elektron ise 2, 4 tanedir. Ben burada yine bunları yanlış aldım. O yüzden yine yanlış çıktı. Bir sürü dikkatsizlikten yanlışımız var. Şu soru dikkat değil. Dikkat hatası değil yani. Normal ben hepsini okumadım. Direkt E'ye geldim hızlıca. Çeşitli faktörlerle sadece toprak kirlenir demiş. Ben su falan düşünmüştüm. Su, hava. Ama D'de bariz bir yanlış var. Yosun oluşmaz. Yosun suda deterjan suda yosun oluşturmaz yani. Onu yapan ötrofikasyondur. Fazla azottan dolayı. Biyolojiden anlayacağınız gibi. Şunları da bir dikkat hatası diyelim. Yani derin düşünememe. Şimdi şurada tamam, bununki zaten T2'dir.
Tamam, buhar basınçları her ikisi de eşit olmuyor. Sadece ancak B'de değil. T3'ten sonraki her sıcaklıkta A ile B'nin buhar basınçları eşittir. Yani bundan sonraki bütün sıcaklıklarda olur. O yüzden orası da yanlış geldi. Şimdi şuraya geldi mi? Şimdi biz de yazdık x 4x diye, artan 3x oldu. 3x demek ki 1,2 ise x 0,4'tür. 0,4'te de ikinci öncüle baktığımız zaman ben 16'yı çarpmışım. Halbuki suyun mol kütlesi 18. 18'i çarpmam lazım. O yüzden orası da yanlış geldi. Bu da bir tık hatası. Yani bu deneme bence rahat bir 100 yapılırdı ya. Neyse. Burası da böyle, bu soruyu hiç anlamadım. Allah bilmiyorum, birkaç defa okudum anlamadım ya. Şu sorular da şöyle, biyoloji de fena değildi. Güzel bir biyolojiydi. Onun dışında böyle. Özdebir'i çok sevdiğim söylenemez. Kendinize iyi bakın.